Su arıtma cihazı satın almak istiyorsanız lütfen dikkat. Amacımız içme suyumuzu evimizde kendi başımıza üreterek sağlıklı ve lezzetli bir hale getirmek olduğunda arıtma cihazları mükemmel sistemlerdir. Ancak ürettiğimiz temiz suyun biriktirildiği cihaz içerisinde bulunan tankların suyu bozmayan, sağlıklı ve kaliteli malzemeden üretilmiş olması son derece önemlidir. Arıtma cihazlarında yaygın olarak kullanılan mevcut tanklar, iç bölümü plastik, dış gövdesi metal veya tamamı plastikten imal edilmiş olarak piyasaya sürülür. Bu tanklar, içlerine dolan suyu iteklemek için gereken petrol türevi ham maddeden üretilmiş kauçuk diyafram yerleştirilerek basınçlı tanklara dönüştürülmüştür. Halihazırda kullanımda olan tanklar bu yanlış üretim süreci yüzünden suyun kaliteye ulaşacağı yolculukta ne yazık ki insan sağlığı için mutlaka gerekli olan su kalitesini yakalayamamaktadır. Sağlık ve lezzet için ambalajlı su üreticilerinin dahi cam şişe ve cam damacana sulardan tüketilmesini önerdikleri bu dönemde biz de suyunuzu doğru ortamda koruyacak eski veya yeni tüm su arıtma cihazlarına entegre edilebilen yeni nesil akıllı cam tanklı ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Üstelik akıllı su tankının size sundukları yalnızca camın getirdiği sağlıktan ibaret değildir. Hem teknolojisi hem de çalışma prensibiyle birçok farklılığı olan akıllı tank, içme suyunuzu en sağlıklı ortam olan camda saklayarak kalitesini artırırken sadece bununla yetinmez. Yepyeni özelliklerle kullandığınız su arıtma cihazını dahi kontrolü altına alarak güvenliğini artırır. Cihazınızla uyum içerisinde çalışarak kısa ve uzun vadede hem sağlığınıza hem de bütçenize çok önemli katkılar sağlar ve suyunuzun lezzetini tartışılmayacak seviyeye ulaştırır. Peki ama su arıtma cihazlarında neden mutlaka tank kullanılması gerekir? Su arıtma cihazlarında tank kullanılmadığında su kalitesi azalır ve cihazın çalışmasında kaçınılmaz bir dizi sorun ortaya çıkar. Arıtma cihazını bir şema haline getirerek bu sorunların neler olduğunu kısaca anlatalım. Sorunlardan ilki, filtre grubunun içerisinde esas arıtma işleminin yapıldığı membran filtreden çıkan temiz suyun düşük basınçla ve neredeyse damlayarak akmasıdır. Kullanıcı musluktan bir bardak su almak istediğinde dahi dakikalarca beklemek zorunda kalacağından suyun bir tankta biriktirilip ihtiyaç anında musluğa sevk edilmesi mecburiyeti doğar.
Tank kullanılmadığında doğacak ikinci sorunsa arıtma cihazından her su alınışında musluk kapanır kapanmaz membran filtre kabının içerisinde kalan suyun filtrenin atık su çıkışına yönelerek israf olmasıdır. Üçüncü ve en önemli sorunsa suyun yapısal özelliklerine plastik ve metal tankların olumsuz etkileriyle ilgilidir. Doğada meraklı ve bir o kadar da yaramaz bir çocuk gibi davranan suyun kendine özgü yapısal karakteristik özellikleri bulunur. Su, merakıyla iyi bir çözücü gibi davranarak temas halinde bulunduğu yüzeylerden her türlü maddeyi sağlığa zararlı olup olmadıklarına bakmadan doygunluğa ulaşana dek bünyesine katmaya çalışır. Bu etkileşimler suyu kirlenme eğilimine sokmuş ve oksijen seviyesini de düşürmüşse suyun bu haline cansız su adı verilir. Cansız su kirliliklerden arındırılıp havalandırılarak oksijene doyduğunda ve olumsuz etkileşime girmeyeceği basınçsız ve temiz ortamda bekletildiğinde ise mucizevi bir şekilde tekrar hayat bularak canlı su adı verilen duruma geçer. Suyun bir diğer yapısal özelliği de basınç altında strese girmesi, su moleküllerinin birbirine kenetlenip civa gibi yoğunlaşması, ağırlaşmış bir suya dönüşmesidir. Bu durum su kristallerinin sağlıklı olduğunu gösteren altıgen yapısının bozulmasına ve faydasız suya dönüşmesine neden olur. Temas ettiği ortamda yaşadığı etkileşimler suda iz bırakır. Suyun bu izleri, genleri olarak kabul edilen su kristalleri kümelerindeki hücre hafızasına tıpkı bir bilgisayar işlemcisi gibi iyi ya da kötü bilgi olarak kaydedebilme özelliği vardır. Hafızasına kaydettiği bu bilgiler suyun kalitesini belirlemekte önemli rol oynar ve içildiğinde kanımız vasıtasıyla hücrelere ulaşarak bulunduğu canlı veya cansız durumuna göre vücut sağlığımızı doğrudan etkiler. Burada kısaca değindiğimiz suyun karakteristik özellikleriyle ilgili bilgiler internet üzerinde bolca bulunmaktadır. Teknolojinin gelişmesiyle suyla ilgili bilinmeyenler ve sağlığımıza etkileri günümüzde bir bir keşfedilmektedir.